Vay be. Süper olmuş bunlar ya.
Ya dur elleme, bozacaksın.
Harika olmuş. Rakı mı içeriz yoksa şarap mı açayım?
Valla babam rakı içer.
E tabi zaten bu mezelerle başka bir şey içilmez.
Çok içmese bari. Baba nereye?
Vakit tamam çocuklar. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Saçmalama baba, nereye gidiyorsun?
Evet, ne güzel yemek yiyecektik. Bakın Sezen harika şeyler hazırlamış sizin için.
Sizin.
Baba daha yeni çıktın hastaneden. 3 gün şurada kalsan ne olur ki?
Ya kalamam ya. Israr etme. Bir gece dedik tamam. Ben rahat edemem başkasının evinde.
Aa, aşk olsun ama. Burası başkasının evi mi?
Ya olsun. Ben alışkın değilim.
İyi de nerede kalacaksın peki?
Otelde odam duruyor mis gibi.
Baba neden böyle yapıyorsun? Neden üzüyorsun beni?
Kızım merak etme. Ben başımın çaresine bakarım. Hem otelci arkadaşım benim. Yerim belli, yurdum belli. Merak etmeyin. Hadi. Kalın sağlıcakla.
Yine bekliyoruz ama.
Tamam. Bir akşam gelirim yemeğe.
Söz mü?
Söz. Burak kafa çocukmuş ama. Tam birbirinizi bulmuşsunuz. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Ha. Kavga etmeyin. <laughs>
Baba.
Ha.
Şunu alsana yanına.
Görmemiş olayım. Sok onu cebine.
Baba ne olur yanında dursan.
Sen baksana bir bana. Ben de zengin damadın parasını yiyecek mide yok. Tamam.
Ne alakası var? Niye hep böyle şeyler geçiriyorsun ki aklından? Neden ya?
Eyvallah.
Almadı değil mi parayı?
Alır mı? Biliyordum ben almayacağını.
Hadi gel.
İnatçı. İnatçı.
Su yeşili güzel ama bilmiyorum. Bak mavi de olabilir. Aslında krem de olur ama yok, onu bebek odasında kullandık. Oyun odası biraz farklı olsun istiyorum. Acaba cinsiyetini sorsak mı doktora? Bilmiyorum, içime sinmiyor. Şu pembe de güzel ama... Sen ne diyorsun Kerem?
Hı?
Bir şeyin mi var?
Yo.
Dinlemiyorsun beni.
Dinliyorum.
Ne dedim en son? Neyin var senin? Kerem konuşur musun?
Ben Burak'lara bir gideceğim.
Babana mı bakacaksın?
Hı hı. Sen de gelmek ister misin?
Hayır. Sen git. Benim bu işleri halletmem lazım.
Peki. Gecikmem ben.
Vay Semih abicim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredesin be abi?
Orada burada. Benim oda boş mu?
Tabii boş. Hadi bırak çantanı gel de bir tavla atalım abicim.
Kaşınıyorsun değil mi?
Keşke biraz daha ısrar etseydin babana. Ne güzel oturuyorduk.
Etmedim mi Burak? Sinir sinir konuşmasana. Sanki ben istedim gitmesini. Gururludur benim babam. Keçi gibi de inatçıdır.
Senin de kime çektiğin belli oldu. <laughs>
Öyle mi?
Şaka yaptım. Şaka. Allah Allah. Oo, iyi akşamlar.
Ne haber Burak?
Eyvallah. Geç.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
Ne oldu? Babam nerede?
Gitti. Yani çok ısrar ettik ama tutamadık. Çok inatçı oğlum babanız.
Başa döndük yine. Ne yapacak yalnız başına? Ne yer, ne içer?
Nereye gitti? Söylemedi mi?
Otele mi ne gidiyormuş? Otel arkadaşınınmış. Yani laf dinlemiyor.
Neyse en azından nerede olduğunu biliyoruz şimdi.
Doğru.
Otursana abi, yemek falan yeriz.
Yok. Ben babamı bulayım Sezen. İçime sinmiyor onu öyle bırakmak.
Ben de geleyim mi seninle?
Yok. Gerek yok. Ben sizi ararım.
Tencise. Al eline kalemi yaz başına geleni.
Amma ballısın be abi.
Bal değil oğlum. Buna bilek derler, bilek. Ha.
Abi bu kadar olmaz ya.
Baba. Konuşabilir miyiz?
Ben kalkayım.
Daha oyun bitmedi. Otur.
Mars zaten abi. Tamam işte. Hem bir çay getireyim ben size.
Kalmamışsın Sezen nerede?
Niye kalayım? Benim evim orası mı?
Nasılsın peki? İyi misin?
Gayet iyiyim.
Burada mı kalacaksın?
Ne olmuş? Otelde kalmak yasak mı?
Yok. Hayır da yani sana bir ev tutsaydık. Böyle otel köşelerinde.
Sürünmeyeyim diyorsun ha.
Hayır. Baba bak ben rahat etmen için bir şeyler yapmak istiyorum.
Ben burada çok rahatım. Hiçbir sıkıntım yok.
Baba, sana destek olmama izin ver. Oğlun olmama izin ver. Oğlunum ben senin ya.
Ben sana babalık yaptım mı ki sen bana oğulluk yapacaksın? Bunca yıl nasıl yaşadıysam kalan ömrümde de öyle yaşayacağım. Sen beni düşünüp durma. İşine bak. Rasim, benim çarşafları değiştirdin mi? Sağ ol. Zahmet ettin buraya kadar ama beni bırak artık. Hadi iyi geceler.